Bitirdin de mi?
Bitirdim.
Babana verdin mi?
Ben de
Yedi mi baba? Hepsini yedi baba.
Bitirdim.
Sen ne yedin?
Ben de dedim.
Sen de onu mu yedin?
Ben de dedim.
Ha. Aferin aşkıma. Ye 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 bitir. O senin mi kaşığın Defne?
Ha?
O kaşık senin kaşığın.
Böyle.
Hayır, elini kendine sürme aşkım. Tamam.
Elma.
Elini alayım. Ne yapayım? Elini alayım. Elin. Ama Defne.
Ana aleti oğlu.
Halı oldu mu?
Oldu mu?
Kaşığını buldun mu Defne?
Buldum.
Kaşığını seviyor musun? Bitirdin. Getir, hadi götür babana da ver bir kaşık.
Ah.
Salak.
Tamam. Bak bitirdim.
Aferin kızıma.
Yapacağım. Tamam.